Rabbimiz şöyle buyurdu. Bana dua edin, duanıza cevap vereyim. Rabbinize alçak gönüllüce ve için için dua edin. Çünkü O, haddi aşanları sevmez. Kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. Darda kalanların kendisine yalvardıkları zaman duasını kabul eden ve onları sıkıntıdan kurtaran kim? Enes radıyallahu anh şöyle dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çoğu zaman şöyle dua ederdi. Allah'ım bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. İbn Mesud radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Tarık İbni Eşyem radıyallahu anh şöyle dedi. Bir kimse Müslüman olduğu zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona namaz kılmayı öğretir, sonra da şöyle dua etmesini tavsiye ederdi. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, rızanı kazandıracak işler yaptır, bana afiyet ve hayırlı rızık ver. Yine Müslim'in Tarık İbni Eşyem radıyallahu anh'tan rivayet ettiğine göre, Tarık, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi dinlerken bir adam gelerek, "Ya Resulallah, Rabbimden bir şey isteyeceğim zaman nasıl dua edeyim?" diye sordu. Resul-i Ekrem de şöyle buyurdu. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, rızanı kazandıracak işler yaptır ve bana hayırlı rızık ver, de. Bu sözler senin hem dünya hem de ahiret için istemen gereken şeyleri ihtiva eder. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana, Allah'ım beni doğru yola ilet ve o yolda başarılı kıl de buyurdu. Başka bir rivayete göre de şöyle buyurdu. Allah'ım senden beni doğru yola iletmeni ve o yolda başarılı kılmanı niyaz ederim.
Enes radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten ve cimrilikten sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Hayat ve ölüm fitnesinden sana sığınırım. Diğer bir rivayete göre borç altında ezilmekten ve zalimlerin başa geçmesinden buyurdu. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bana bir dua öğret de namazımda okuyayım dedi. O da şöyle buyurdu. Allah'ım, ben kendime çok zulmettim. Günahları bağışlayacaksa yalnız sensin. Öyleyse tükenmez lütfunla beni bağışla, bana merhamet et. Çünkü affı sonsuz, merhameti nihayetsiz olan yalnız sensin de. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ın rivayetine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım, günahlarımı, bilgisizlik yüzünden yaptıklarımı, haddimi aşarak işlediğim kusurlarımı, benden daha iyi bildiğin bütün suçlarımı bağışla. Allah'ım, ciddi ve şaka yollu yaptıklarımı, yanlışlıkla ve bilerek işlediğim günahlarımı affeyle. Bütün bu kusurların bende bulunduğunu itiraf ederim. Allah'ım, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım, gizlediğim ve açığa vurduğum, ölçüsüz bir şekilde işlediğim ve benden daha iyi bildiğin günahlarımı affeyle. Öne geçiren de sen, geride bırakan da sensin. Senin gücün her şeye yeter. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. İbn Ömer radıyallahu anhüma şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından biri şuydu. Allah'ım, verdiğin nimetin yok olup gitmesinden, lütfettiğin afiyetin bozulmasından, ansızın vereceğin cezadan ve senin gazabını üzerime çekecek her şeyden sana sığınırım. Zeyd İbni Erkam'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten ve kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım, nefsime takva nasip et ve onu her türlü günahtan temizle, onu en iyi temizleyecek sensin. Ona yardım edip eğitecek sadece sensin.
Allah'ım, faydasız ilimden, ürpermeyen gönülden, doymak bilmeyen nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. İbn Abbas radıyallahu anhüma'dan rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep şöyle dua ederdi. Allah'ım, sana teslim oldum, sana inandım, sana güvendim. Yüzümü, gönlümü sana çevirdim. Senin yardımınla düşmanlara karşı mücadele ettim. Kitabınla hükmettim. Şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım, gizlediğim, açığa vurduğum ve senin benden daha iyi bildiğin günahlarımı affeyle. Öne geçiren de sen, geri bırakan da sensin. Senden başka ilah yoktur. Bazı raviler, La havle ve la kuvvete illa billah, günahtan kaçacak güç, ibadet edecek kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla kazanılabilir cümlesini ilave etmişlerdir. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şu sözlerle dua ederdi. Allah'ım, cehennem fitnesinden, cehennem azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırım. Ziyad İbni İlaka'nın rivayetine göre amcası Kutbe İbni Malik radıyallahu anh şöyle dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım, kötü ahlaklı olmaktan, fena işler yapmaktan ve yanlış inançlara sapmaktan sana sığınırım. Şekel İbni Humeyd radıyallahu anh şöyle dedi. Ya Resulallah, bana bir dua öğret dedim. Bunun üzerine bana, Allah'ım, kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden ve cinsel organımın şerrinden sana sığınırım de buyurdu. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım, alaca hastalığından, akıl rahatsızlığından, cüzzam illetinden ve kötü hastalıklardan sana sığınırım. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dua ettiğini söylerdi. Allah'ım, açlıktan sana sığınırım. O, insanı avucunun içine alan ne fena bir haldir. Emanete ihanetten de sana sığınırım. O ne kötü bir huy ve tabiattır.
Ali radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre anlaşmalı bir köle ona gelerek borcumu ödeyecek gücüm yok, bana yardım et dedi. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bana öğrettiği duayı ben de sana öğreteyim mi? Bunu okumaya devam ettiğin takdirde üzerinde dağ gibi borç olsa bile Allahü Teala onu ödemene yardım eder. Şöyle dua et dedi. Allah'ım, bana helal rızık nasip ederek haramlardan koru. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. İmran İbni Husayn radıyallahu anhüma'dan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun babası Husayn'e dua etmesi için şu iki cümleyi öğretti. Allah'ım, beni senin doğru yoluna ilet. Nefsimin şerrinden beni koru. Ebu'l-Fazl Abbas İbni Abdülmuttalip radıyallahu anh şöyle dedi. Ya Resulallah, bana Allahü Teala'dan isteyeceğim bir şey öğret dedim. Allah'tan afiyet dileyin buyurdu. Aradan birkaç gün geçtikten sonra tekrar yanına geldim ve Ya Resulallah, bana Allah Teala'dan isteyeceğim bir şey öğret dedim. Ey Abbas, ey Resulullah'ın amcası, Allah'tan dünya ve ahirette afiyet dileyin buyurdu. Şehri İbni Havşeb şöyle dedi. Ümmü Seleme radıyallahu anhaya, ey müminlerin annesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senin yanında bulunduğu zamanlarda en çok hangi duayı okurdu diye sordum. O da şöyle dedi. Çoğu zaman, ey kalpleri halden hale çeviren Allah, benim kalbimi dininden ayırma diye dua ederdi. Ebu Derda radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Davud aleyhisselam şöyle dua ederdi. Allah'ım, senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi dilerim. Allah'ım, senin sevgini bana canımdan, ailemden ve soğuk sudan daha ileri kıl. Ebu Ümame radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok dua okudu fakat biz ondan hiçbir şey ezberleyemedik. Bunun üzerine, Ya Resulallah, pek çok dua okudun, biz onları ezberleyemedik dedik. O zaman Resul-i Ekrem şöyle buyurdu. O duaların hepsini içine alan bir dua size öğreteyim mi? Şöyle deyiniz. Allah'ım, Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden dilediği hayırları ben de dilerim.
Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı şerlerden biz de sana sığınırız. Yardım ancak senden beklenir. İnsanı dünya ve ahirette muradına ulaştıracak sensin. Günahtan kaçacak güç, ibadet edecek kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla kazanılabilir. İbn Mesud radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından biri şöyleydi. Allah'ım, senin rahmetini kazandıracak, bağışlamanı sağlayacak işler yapmayı, her türlü günahtan uzak durmayı, bütün iyilikleri işlemeyi, cennete kavuşup cehennemden kurtulmayı nasip etmeni niyaz ediyorum. İbn Ömer radıyallahu anhüma şöyle dedi. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir yerde 100 defa Allah'ım beni bağışla ve tövbemi kabul eyle. Çünkü sen tövbeleri çok kabul eden ve çok merhamet edensin dediğini sayardık. Şeddat İbni Evs radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İstiğfarın en üstünü kulun şöyle demesidir. Allah'ım sen benim Rabbimsin. İbadete layık senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Ezelde sana verdiğim sözümde ve vaadimde hala gücüm yettiğince durmaktayım. İşlediğim kusurların şerrinden sana sığınırım. Bana lütfettiğin nimetleri yüce huzurunda minnetle anar, günahımı itiraf ederim. Beni affet. Şüphe yok ki günahları senden başka affedecek yoktur. Resul-i Ekrem sözüne şöyle devam etti. Her kim bu seyyidül istiğfarı sevabına ve faziletine bütün kalbiyle inanarak gündüz okur da o gün akşam olmadan ölürse cennetlik olur. Yine her kim sevabına ve faziletine gönülden inanarak gece okur da sabah olmadan ölürse cennetlik olur.